Herkese selam arkadaşlar. Yalnız bir No Man's Land sabahından herkese selamlar diyorum. Yalnız çünkü sevgili Uğur yok. Uğur küçük bir şimdi kaza diyeceğim, yanlış anlaşılacak ama böyle aslında kaza, ufak bir küçücük minicik böyle bir operasyon gibi bir şey geçirdi. Hani çok böyle büyük bir durum değil. İyi ama hani bugün video çekimlerimizde maalesef olamayacak. O yüzden bugün böyle yalnız bir iki video çekeceğim. Şimdi yapılacak işlere baktım. Bir çim hasadımız olacak. Şu ırgatlara vermek için John Deere'yi mi versek? John Deere'yi verelim ya. Şimdi bu John Deere gitsin, biraz çim biçsin. Saçma sapan biçeceğine adım kadar eminim ama hiç yoktan şey yapacaktır. İşimize yarayacaktır. Birazcık işimizi rahatlatacaktır. Uzun bir süredir oynayamıyoruz. Ben de giremiyorum. Yani hatta şöyle söyleyeyim, bu videoyu şimdi çekiyorum ya. Yarın <laughs> yayınlanmış olacak. Yani ilk defa bu kadar arka arkaya bir durum oluyor. Sıkıştık yoğunluğumuzdan dolayı yine. Ama daha rahat günlerimiz gelecek, yakındır. Aman şunun pisliğe bak ya. Irgatların yüz karası. Pislikten geçilmiyor bu. Neyse şimdi bak bunu şeye verelim. İşçiye verelim. Ama ben buna bir su tutmak istiyorum ya. Ben azıcık şu çıkan mallarımızı bir satayım. Azıcık çiftliğimize para gelsin. Normalde iş bittikten sonra yıkanır bu ama çok böyle gözüm tırmaladı. <clears throat> Yani yalnız video çekmeyi çok sevmiyorum ama bir yandan da mecbur kalıyoruz işte. Denk getiremedik. Bu hafta hatta Bayram da sordu işte, çekecek misiniz, geleyim ben de falan diye. Şansa bir türlü denk getiremedik. Yapacak bir şey yok.
Bu sefercik de böyle olacak. Şimdi ben bunu buradan vereceğim. Bu saçma sapan biçecek ama. Yapacağım da hiçbir şey yok. Al işte. Hah, tamam. Neyse geri kalanını ben artık kendim manuel halledeceğim. Şimdi şu yeni kara kafa çekicimizi alalım. Volvo. Şu çıkan mahsullerimizi bir toparlayalım. Çiftlik güzel oldu ama ya. Bu çitleri falan çekince bayağı güzel oldu. Evet. Oy oy oy, bir sürü şey de birikmiş. Yapağı da birikmiş. Neyse bir yapağı dursun, önce öbürlerini bir toplayalım. Buralar biraz da dar olmuş bak. Dönüşler mönüşler. İyi oldu ama ya. Görüntü itibariyle güzel oldu aynen. İyi, buradan daha fazla bir şey çıkmadı. Ben devam edeyim. Buradan dönelim. Bu sera bize var ya iyi kazandırdı arkadaşlar. Yani No Man's Land'de bu mantar ve çiçek var ama diğer haritalarda yok. No Man's Land'de oynayacak arkadaşlar daha hızlı para kazanmak isterlerse şayet bu seraları mutlaka kursunlar. Bak benden sonra çıktı. Neyse ben bir şöyle bir şey yapacağım. Önce şu hayvancağızlar aç meğleyip duruyor. Birer balya bırakalım şunlara. Hop orası tamam zaten. Nereye gidiyorum? Şunu da alalım.
Bakalım kaç palet olmuş. 28. Ya bu böyle bana 2 tur attırıyor ya. Her seferinde. Ha, iyi de oluyor. Biz bunu ne için kurduk ya? Neyse. Ama bir an kafam gitti. Ha, bu şey için, seralar için de o. Tamam tamam. Hı, burası tamam. Kara kafanın da gücü yetmiyor. Biz ileride deriz ki bu da yetmiyor bize. Bize daha büyüğü lazım falan deriz. Kesin deriz yani, biz böyle insanlarız. Şu alanda bir değerlendirmedik gitti ya. Ver canım şu kumaşı. Evet tabi almaz. Şimdi hem ayçiçek yağı hem kanola yağı. Orada kendileri ne var ne yok toplasın. Ben şunları bir elle manuel bir bırakayım şuraya. Fabrikaları bayağı genişlettik de. Aslında şu mısır gevreği için sadece mısır mı istiyor bir baksak da. Şu yeni yaptığımız tarlaya acaba mısır mı eksek? Ondan da mısır gevreği mi yapsak? O ne? Peynirler. Tabii ya. Mandıramız da aktif. Çeşit çeşit şey oldu. Daha fazlasını alamıyorum. Neyse ben burayı bir götüreceğim. Satacağım mecbur. Yapağlarla onları da bir alacağız. Yapağları vereceğiz. Kalanını da biz alacağız. En azından sessiz bu diğerinden göre. Diğerine göre. Tabi bugün harita biraz kasıyor yine.
Güzel. Vallahi güzel para geldi yine. Tamı tamına 95.518 dolar. Bu ne lan? Uğur buraya geçen bölüm bir sürü şey almıştı. Şimdi hatırladım. Kireç. Şimdi gidelim kalanı toplayalım. Acaba bizim diğer manyak ne yaptı? Bakacağız ve göreceğiz. Allah. Unuttuğumuz bir şey daha var. Neyse dur, hepsini halledeceğiz şimdi ya. Ben şu yapağları bir alayım. Hı. Hı. İyi, güzel. Bu taraftan toplamadığımız başka bir şey kalmadı. Şuradan dönebiliriz. Oo, dur daha buradan çıkan şeyler var. İki tane daha çiçek. Allah hızlı yetişiyor ha.
Merak ettiğim bir şey var. Acaba ne kadar yumurta çıktı? Daha bak bir palet bile çıkmamış. İyi, bir şey daha merak ediyorum. Hayvanlar. Bak bu artık üremiş. Oy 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 oy. Saman lazım. Tam karışık tayin lazım. Yapacağız bunları. Horozumuz da tavuğumuz da üremiş. Şimdi tamam 30 tane değil 60 tane. Ne çabuk yürüyorsunuz ya. 30 tane tavuk aldıydım. 60 tane olmuş. 90 tane olmuş pardon. Bakalım. Unumuz bitmiş. Sütümüz var. İyi, yapayı da fullledik, tamam. Buğday yetmiyor. Yetmese de çok da şey değil yani. Sürekli un üreten bir fabrikamız olmak zorunda değil. Sanırım neyimiz var neyimiz yok toparladık. 30 paletle de gidiyoruz. İyi. Tabi bu 30 paletin bazıları yarım. Neden? Çünkü bu yapağların bazılarını işte yarım yarım aldı. Tek palet tümünü almadı falan. Böyle oluyor böyle şeyler. İyi ya. Şimdi buradan da bir 10, 20, 30 neyse gelir. 95'in üstüne ekleriz. Bir günlük kazanç. İyi para.
İyi. 95.000 küsürdü. 37 de bu. 37 küsür. 125, 142, 143 bin lira falan kazandık. 143 bin dolar daha doğrusu. Ulan TL ile ne para ediyor ya. <clears throat> Şimdi gidelim bakalım bizim şaşkın ırgat ne yapmış. Ot kurutmayı alalım biz de. Bakalım bu 90'a ne kadar çabuk çıkacak. Galiba bunun motor artırma seçeneği vardı ya. En kötü onu yaparız. Dingili mingili yükseltebiliyorduk. Uzatabiliyorduk. Onu da yaparız. Mis gibi olur. Bu arada arkadaşlar 304, aynen 304 abone şu an mevcut. Yeni gelen arkadaşlarımıza bu yüzden hoş geldiniz diyoruz aramıza. Gelen arkadaşlarımız da desteklerse like atarlar, bir yorum atarlar. Güzel olur bizim için. Kanalımız büyümeye devam ediyor. Evet. Bunu da şöyle alalım. Mis. Nerede benim fendim? Efendim efendim. Burada değil. Ben buna şey yüklemişim de bu yarım kalmış. Neyse dur şunu boşaltayım önce bir. Şurayı bayağı boşaltmışız. Ben tabi bunu kamera arkasında yaptıydım.
İşte manevraya. Şimdi şunları bir çekeceğiz. Gel dayısını. Balya yapmıyoruz artık. İki tane balya <laughs> makinemiz var ama lüzum kalmıyor. Çünkü bu samanlık kendisi balya yapıyor. <coughs> O yüzden hiç lüzum kalmıyor ona. Buyur buradan yak. Bitirmiş mi lan o iş? Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Kurda kuzuya emanet etmişiz, haberimiz yok. Ne yapıyorsun sen? Anlaşıldı senin derdin. Şu. Şu. Gerçekten bu. Yemin ediyorum var ya, saçma sapan uğraştırıyor ya. Bir şey yapmamış ki daha. Arkadaşım sen şu aleti ver bakayım bana. Şöyle bir çekelim seni abicim. Madem o şekil.
Ben bir şurayı bak alayım. Öbür taraf için de vereyim işçiye. O sırada ben burayı bir güzel kurutayım. Ya da ben burayı kurutmaya vereyim bu. Neyse, küfür etmeyeceğim. Ya bunun yapay zekasını azıcık geliştirselerdi, ne bileyim, şu tarlayı tam görse, şekli belli. Tarlanın kendisini yapsa yani. Ne bileyim yani, sanki çözülebilecek bir şeymiş gibi geliyor bana ama hani tabii ben de mühendis değilim, bir şey değilim. Ama zannediyorum ki çözülür yani. İsyanım var ulan. Bu oyunun yapımcılarına isyanım var. Neyse. Şurayı bir halledeyim. Benim yemek vaktim yaklaşıyor anlaşılan. Ama önce şurayı bir halletsem iyi olacak. Bugün biraz kamera arkasında da işçi çalıştırmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Bir fotoğraf alacağım. Orijinal bir başlık bulursam güzel olacak. Vallahi yalnız zor oluyor ya. Bu kadar tarlaya tapan yap, bir şey yap. Baş ırgatın olmasın. Var mı böyle bir şey?
Dönebilirdim aslında. Çin makinesini büyütmekte fayda var. Artık işleri daha kısa sürede halletmemiz gerekiyor. Bu durumu Başırgat Çavuş Sayın Kelhurdağ'la görüşüp gelecek videolarda neticelendirebiliriz. Yavaş yavaş yatırımımızı böyle birazcık daha peyzaja yönelik yapmaya başlayacağız artık. Hani benim en büyük şeyim şu. Etrafta sadece tarla var, işte arazi var, bizim kendi evimiz var. Ondan sonra birkaç tane de işte fabrikaydı bilmem neydi onlar var ama ya böyle gerçekten bir yerleşim yeri, yani ne bileyim mesela haritanın içerisinden bir yer alıp ki önce tabii ki şey almamız lazım. Harita satın almamız lazım. Haritanın içerisinden bir yeri işte böyle küçük bir köye çevirebiliriz mesela. Çok mantıklı aslında. Ne bileyim çok daha güzel orijinal fikirler de geliyor aklıma. O köy evlerinin önüne bizim böyle önemli gördüğümüz kişilerin isimleri de verilebilir. Aa, bak ben bunu paylaşayım. Mesela Kemal Sunal'ın evi ya da Şaban'ın evi, Güdük Necmi'nin evi. Ama onun için bir düzgün bir tabela modu bulmamız lazım bence. Şu anki tabela modumuz tam işimize yarıyor ama daha iyisi varsa daha iyi olabilir. Ya da en kötü Güdük yazarız, Şaban yazarız. Yorum yazan arkadaşlarınkini de yine oralara da verebiliriz. Mahmut Hoca yazarız.
Züğürt Ağa yazarız. Güzel olur yani, bizim nostaljileri yaşattığımız bir şey olur. Nostalji köyü olur. Zaten bir nostalji serimiz var. Tabii oradaki nostaljiden kastımız ve beklentimiz alet edevattan yana, mümkün mertebe onları zaten nostaljik seçmeye çalışıyoruz. Ama bir de nostalji kasabası güzel olur bence yani. Bunu şuraya vereceğim. Arkadaşlar ben bunu burada ırgata vereceğim. Bu biraz bir çalıştırsın burayı. Ben bir öğle yemeği arası diyorum. Böyle kısa bir mola vereyim. Bir sonraki bölüm için hazırlık yapayım. Bu bölümlük ve bir sonraki bölümlük tabii aynı şey olacak. Yalnız olacağım ne yazık ki. Like attığınız için, yorum attığınız için teşekkür ediyorum. Lafı çok uzatıyorum bazen böyle. Kendinize de iyi bakın. Aydın görüşürük. Bye bye.